Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda senkron sayıcı tasarımı yapmayı öğreneceğiz. Senkron ne demekti? Saat sinyaliyle eş zamanlı bir şekilde çıkışlarını değiştiren demekti. Yani bu devremdeki çıkışlar saat sinyaliyle eş zamanlı olarak değişecek. bir bitlik sayıcı yapacağız, iki bitlik sayıcı yapacağız, üç bitlik sayıcı yapacağız, dört bitlik sayıcı yapacağız. Bu videomuzda istediğimiz kadar çok bitlik sayıcı yapmayı öğreneceğiz. Bu sayıcıları da J K flip flopları ile yapacağız. Önce en basitinden bir bitlik senkron sayıcıdan başlayalım. Buradaki durum diyagramı bir bit senkron sayıcının tasarımıdır. Önce devrenin çıkışı sıfır olacak, sonra da bir olacak, sonra tekrar sıfır, sonra tekrar bir. Fakat buradaki durum diyagramı daha önceki devrelerimizde gördüğümüz durum diyagramlarından farklı. Ne açıdan farklı? Bunda giriş yok. Sayıcılarda herhangi bir kullanıcı girişi yoktur. Sayıcılar saat sinyaliyle devamlı kendiliğinden durum değiştirir. Kullanıcının buna herhangi bir müdahalesi yoktur. O yüzden de durum diyagramında sıfırsa buraya git kullanıcının girişi, bir ise buraya git diyecek bir durum yok. Saat sinyali geldiğinde ne olursa olsun direkt diğer duruma geçecek arkadaşlar. Yine burada olmayan başka bir şey daha var. O da devrenin çıkışı. Sıfır durumundayken devrenin çıkışı zaten sıfır olacak. Bir durumundayken flip flop devrenin çıkışı zaten bir olacak. O yüzden ayrıca bir de tasarımıma başka bir çıkış eklemiyorum. Flip flopların çıkışlarını direkt olarak devrenin çıkışı olarak alıyorum. Sayıcı tasarımı bu şekilde yapılıyor. Madem ki giriş yok, çıkış yok, sadece mevcut durum ve sonraki durum var. O zaman benim durum tablosunu oluşturmam da çok kolay olacak. Gördüğünüz gibi sadece buradaki durum tablosunda şimdiki durum ve sonraki durum var. Bir de flip flopların girişlerini bulacağım. Bu şimdiki ve sonraki duruma göre. Giriş ve çıkış sütunlarının olmaması benim için tabii ki işleri daha kolaylaştıracak. Şimdi arkadaşlar sıfır durumundayken saat sinyali geldiğinde bir durumuna geçecek. Buraya sonraki duruma bir yazıyorum. bir durumundayken saat sinyali geldiğinde sıfır gelecek. Sol altta gördüğünüz J K flip flop'unun uyarma tablosundan girişler sütununu da dolduracağım. Sıfırdan bire gitmesi için bir x verilmesi gerekiyor J K girişlerine. birden sıfıra gitmesi için de x bir verilmesi gerekiyor. Şimdi de Karnaugh haritası çizmem lazım. J ve K girişlerine ne bağlamam gerektiğini bulabilmek için. Fakat burada Karnaugh haritasının gerekmediğini net bir şekilde görebiliyorum. Çünkü J sütununda da K sütununda da hiç sıfır yok. Yani J için bir Karnaugh haritası çizersem Karnaugh haritasındaki bütün hücreleri zaten bir ve x'lerle dolduracağım ve hepsini gruplayacağım. Dolayısıyla bu da bana bir verecektir. Sütunda hiç sıfır yoksa, sadece x ve birlerden oluşuyorsa zaten çıkış bir olacaktır. bir bitlik sayıcı da kullanacağım. J K flip flop'unun hem J hem K girişine direkt beş volt yani lojik bir bağladığım zaman devreyi gerçekleştirmiş olacağım.
Şimdi de iki bitlik senkron sayıcı tasarımına bakalım. iki bitlik senkron sayıcıda dört tane durum vardır. sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır ve bir bir. Dolayısıyla da dört durum olduğuna göre iki tane flip flop kullanmam gerekir. Şimdi de buradaki durum diyagramından durum tablosunu oluşturalım. Gördüğünüz gibi burada iki flip flop var. Bu flip floplarıma Q bir ve Q sıfır adını vereceğim. Dolayısıyla da girişlerine J bir, K bir, J sıfır, K bir diyeceğim. sıfır sıfır durumundan sıfır bir durumuna geçecektir. Saat sinyali geldiğinde sıfır bir durumundan bir sıfıra geçecektir. bir sıfırdan bir bire geçecek ve bir birden de sıfır sıfıra geçecek. Uyarma tablosundan J bir ve K bir girişlerini doldurursak sıfırdan sıfıra geçiyor Q bir, sıfır x oldu. sıfırdan bire geçmesi için bir x vermem gerekiyor. birden bire geçmesi için x sıfır vermem gerekiyor. birden sıfıra geçmesi için x bir vermem gerekiyor. Aynı şekilde J sıfıra ve K sıfıra neler vermem gerektiğini bulalım. Şimdi burada J bir ve K bir için Karnaugh haritası oluşturacağım. J bir için Karnaugh haritasını oluşturduğumda bu şekilde bir grup elde ediyorum ve bu da bana Q sıfırı veriyor. K bir için Karnaugh haritası oluşturduğum zaman yine böyle bir grup oluşuyor ve o da bana yine Q sıfırı veriyor. Buradaki J sıfır ve K sıfır sütunlarına baktığım zaman yine hiç sıfır olmadığını görüyorum sütunda. Dolayısıyla yine J sıfırda K sıfırda bire eşit olacak. Evet, iki bitlik senkron sayıcı yapmak istiyorsam da bu denklemleri kullanarak bunu gerçekleştirebilirim. Gelelim üç bit senkron sayıcı tasarımına. Burada gördüğünüz gibi sekiz tane durum var. sekiz durum olduğuna göre zaten içindeki flip flop değerlerinden de anlaşılıyor. üç tane flip flop var. Hemen durum tablosunu oluşturalım arkadaşlar. Flip floplarımın çıkışlarına bu sefer Q iki, Q bir, Q sıfır ismini verdim. sıfır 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 durumundan sıfır sıfır bir durumuna, sıfır sıfır birden sıfır bir sıfır durumuna geçecek. Bu şekilde aynen burada durum diyagramında olduğu gibi sonraki durumları doldurdum. Artık hücre hücre anlatmayacağım. Buradaki durumların bu şekilde değişmesi için J iki ve K ikiye bu değerleri vermem gerekiyor. J bir ve K bire bu değerleri vermem gerekiyor. J sıfır ve K sıfıra da bu değerleri vermem gerekiyor. Şimdi de bunlardan Karnaugh haritası oluşturacağız ve J K'lara neler bağlamam gerekiyor bunları bulacağız. Evet, hemen J iki için Karnaugh haritası oluşturalım. J iki sütunundaki değerleri Karnaugh haritasına taşıdığım zaman J iki eşittir Q bir çarpı Q sıfır çıktığını görüyorum. K iki için de yine Karnaugh haritası oluşturuyorum. K ikinin Karnaugh haritası da bana yine J ikideki gibi Q bir Q sıfır veriyor. J bir için Karnaugh haritası oluşturuyoruz. J birin Karnaugh haritası bana Q sıfır veriyor.
K birin Karnaugh haritası yine aynı şekilde J birde olduğu gibi Q sıfırı verdi. J sıfır ve K sıfır sütunlarına bakıyorum. Yine hiç sıfır yok. Dolayısıyla burada da J sıfır eşittir K sıfır, o da eşittir bir çıkacaktır. Böylelikle üç bit senkron sayıcı tasarımı yapmayı da öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim bu devreleri gerçekleştirmeye. Logisim programını açtım. Hemen memory altından bir tane J K flip flop'u alıyorum. Şöyle uzağa bir yere yerleştireyim. Çünkü aynı flip flop'u ben iki bitlik, üç bitlik, dört bitlik sayıcılarda da kullanacağım. Hemen üç tane pin alıyorum. Bunlar enable, preset ve clear uçları için. Hemen bunu preset'e bağladım. Bunu enable'a bağladım. Bunu da clear'a bağladım. Tabii ki clock sinyali lazım. Wiring altından bir de clock aldım. Buraya yerleştirdim. Bunu da flip flop'un clock girişine bağladım. Flip flop'un çıkışını görebilmek için şuradan bir tane pin alıyorum. Bu pini şöyle bağladım. Çıkışın bana bir mi sıfır mı olduğunu buradaki pin söyleyecek. bir bitlik sayıcıda J eşittir K, o da eşittir birdi. biri nereden alıyorum? Şuradaki power bana bir verecektir. beş volt verecektir. Hemen böyle bir tane power yerleştirdim. Bunu J'ye de bağladım. K'ya da bağladım. Sabit beş volt oradan devamlı gelecek. Artık devrem hazır. Düzgün çalışıp çalışmadığını deneyebilirim. Önce enable yapacağım flip flop'umu, yoksa saat sinyali tetiklemez hiçbir şekilde. Hemen bir tetikleme veriyorum. Gördüğünüz gibi çıkış bir oldu. Bir daha tetikleme verdim. Çıkış sıfır oldu. Her tetikleme verişimde bir olacak, sıfır olacak. Zaten J K flip flop'unun J K girişlerine bir bir verdiğiniz zaman devamlı toggle yapıyordu. Yani sıfır iken bir, bir iken sıfır oluyordu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten saat sinyali bir ve sıfır çıkışlarını vermiyor mu devamlı? Yani flip flop'a ne gerek vardı burada? Yani şöyle yapsam olmaz mıydı? Bir tane saat sinyalini alırım. Direkt olarak çıkışa bağlarım. Bu şekilde yaptığımda zaten bir bir olacak, bir sıfır olacak, bir bir olacak, bir sıfır olacak. Evet haklısınız ama bu devre bağımsız olarak tek başına çalışan bir devre olursa bunu yapabilirsiniz. Fakat bir cihazın içerisinde başka bütün devrelerle aynı anda eş zamanlı çalışsın istiyorsak, yani ortak saat sinyali kullanacaksak başka devrelerle, o zaman çıkışlar bizim istediğimiz anda değişmez. Çünkü diğer devrelerdeki flip floplar sadece saat sinyali sıfırdan bire giderken tetiklenir. birden sıfıra giderken çıkışı değiştirmez. Fakat yukarısı, şurası yani birden sıfıra giderken de sıfırdan bire giderken de değişecek. Bakın ortak saat sinyali kullanacağım artık bununla. Direkt ben saat sinyaline bağlamış olsaydım çıkışı, göreceğiniz gibi Aynı anda değişmiyor çıkışlar. Aşağıdaki flip flop bir kez tetiklendiğinde yukarısı iki kez durum değiştirmiş. İki kez çıkış değişmiş. Bu şekilde yapabilirsiniz fakat o devrenin tamamen her şeyden bağımsız tek başına çalışıyor olması gerekir. Şimdi iki bitlik sayıcımızı da gerçekleştirelim. Fakat bunu gerçekleştirmeden önce ben bu devreden bir uç alacağım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Buradan bir kablo çıkardım ve buna genişletme ucu diyeceğim. Neden bunu dediğimi birazdan daha iyi anlayacağız. Şimdi iki bitlik sayıcı için ikinci flip flop'u yerleştiriyorum. Hemen saat sinyalini bağlıyorum. Preset ucunu bağladım. Enable ucunu bağladım ve clear ucunu da bağlıyorum. Çıkış için bir tane pin koyuyorum ve J K girişlerini bağlayacağım. J K girişlerine ne bağlamalıyım? Denklemden bakarsam Q sıfırı bağlamam gerekiyor. Bakın Q sıfırı genişletme ucu olarak almıştım. Genişletme ucundan alıyorum. Hem J'ye hem de K'ya birer tane kablo bağlıyorum. Artık iki bitlik sayıcım hazır arkadaşlar. Şimdi iki bitlik sayıcıyı test edelim. sıfır sıfırdan başlasın. Dolayısıyla ben hemen bunları clear yapıyorum. İkisini de. sıfır bir oldu. bir sıfır oldu. bir bir oldu. sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır, bir bir. Tam olarak tasarladığımız gibi çalışıyor. Şimdi de üç bitlik tasarım yapacağız. Fakat bir flip flop daha eklemeden önce yeni bir genişletme ucu yapacağım. Bunun için bir tane AND kapısına ihtiyacım var. Bu AND kapısını buraya koydum. Facing west olsun, batıya dönük olsun yüzü. Girişlerin sayısını ikiye düşürdüm ve size olarak da narrow dedim. Evet, şimdi buraya geliyorum. Birinci girişe Q biri bağlıyorum. İkinci girişine de Q sıfırı bağlıyorum. Ve bunun çıkışını da yeni genişletme ucum olarak belirliyorum. Evet, genişletme ucum var. Bu genişletme ucunu üçüncü bir biti eklerken kullanacağım. Geliyorum şimdi. Üçüncü bir flip flop ekliyorum. Üçüncü flip flop'um hemen saat sinyali bağladım. Preset, enable ve clear uçlarını da bağlıyorum. Çıkışına bir tane pin yerleştiriyorum. Bu da benim üçüncü çıkışım. J'ye ve K'ya ne bağlayacağım burada? J'ye ve K'ya Q sıfır çarpı Q bir bağlamam gerekiyor. Bakın genişletme ucunda Q sıfır çarpı Q bir var zaten. Hemen bunu hem J'ye bağladım hem de K'ya bağladım. Elimdeymişken yeni bir genişletme ucu daha koyayım hemen. Kopyaladım bunu, yapıştırdım. Yine bir AND kapısı koydum buraya. Yine iki giriş var. Bu iki girişten bir tanesini Buraya bağladım. Bu kabloda ne vardı? Q sıfır çarpı Q bir vardı. Bir de Q ikiyi buraya getirip bağlıyorum. Dolayısıyla şuradaki yeni genişletme ucumda ne var değer olarak? Q sıfır çarpı Q bir çarpı Q iki var. Yeni bir tane daha flip flop eklersem onun da J K girişlerine bunu bağlamam gerekiyor. Genişletme ucu hep bir sonraki flip flop'un J K girişlerine bağlanacak olan lojik ifadeyi saklıyor, taşıyor olacak. Şimdi sıfırlıyorum ve başlatıyorum. sıfır sıfır sıfır, sıfır sıfır bir oldu. sıfır bir sıfır, sıfır bir bir, bir sıfır sıfır, bir sıfır bir, bir bir sıfır, bir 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 ve sonra tekrar sıfır sıfır sıfır. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Son olarak bir tane daha flip flop ekleyeceğim. Yeni flip flop'umu ekliyorum. Dördüncü flip flop. Hemen clock sinyalini bağladım. Preset, enable ve clear uçlarını da bağladım. Bir çıkış yerleştirdim. O çıkışı buraya bağladım ve genişletme ucunu aldım. Buraya getirdim. Hem J'ye hem de K'ya bağlıyorum. Yeni bir genişletme ucu koyuyorum. Bu AND kapısını kopyaladım, yapıştırdım. Taşıyorum buraya. Buradaki kabloya bağlıyorum. Ne vardı bu kabloda? Q sıfır çarpı Q bir çarpı Q iki vardı. Diğer girişimi de Q üçe bağlıyorum. Ve bunun çıkışını da yeni genişletme ucu olarak belirliyorum. Bu genişletme ucunun lojik ifadesi ne? Q sıfır çarpı Q bir çarpı Q iki çarpı Q üç. Şimdi düzgün çalışıyor mu diye test edelim. Böyle tek tek saat sinyali elle vererek test edebilirim. Ama istersem şöyle de yapabilirim. Ticks enabled diyerek simulate menüsünden otomatik olarak saniyede bir tetiklenmesini sağlayabilirim flip flopların. Ya da istersem frekansı da değiştirebilirim. İki kez tetiklenmesini sağlayabilirim. Daha hızlı bir şekilde devrem çalışır. Gördüğünüz gibi tam da bizim arzu ettiğimiz gibi çalışıyor. dört bitlik sayıcı. Beşinci bir bit eklemek istersem gayet kolay. Genişletme ucunu yeni flip flopların J K girişlerine bağlıyorum ve yine aynı mantıkla yeni bir genişletme ucu çıkararak daha da büyütülebilmesini sağlayabilirim. Evet arkadaşlar, son olarak size bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi biz ileri sayan bir sayıcı yaptık. Yani hep sıfır sıfır sıfır, sonra sıfır sıfır bir, sıfır bir sıfır diye yukarı doğru sayıyor. Sayılar gittikçe artıyor. Sayıların birer birer artmasını değil de birer birer azalmasını istiyorsak, yani bir bir bir, sonra bir bir sıfır, sonra bir sıfır bir, sonra bir sıfır sıfır, sonra sıfır sıfır bir diye birer birer azalmasını istiyorsak o zaman bunu nasıl yaparız? Tabii ki bu durum diyagramından durum tablosu oluştururuz. Yeni Karnaugh haritaları çizeriz ve bu iş haliyle bayağı zamanımızı alır. Ama bunun bir de pratik bir yolu var.
Bu ileri doğru sayan üç bitlik bir sayıcı. Bakın sadece ve sadece şuradaki çıkışların yerlerini değiştireceğim. Bu çıkış Q'ya bağlı, bu çıkış da Q'ya, bu çıkış da Q'ya bağlı. Ben eğer çıkışları flip-flopların Q çıkışlarına değil de Q değil çıkışlarına bağlarsam o zaman benim bu sayıcım birdenbire ileri doğru sayan sayıcı değil artık geri doğru sayan sayıcı haline dönüşmüş olur. Yeni bir tasarım yapmama gerek kalmadan pratik bir şekilde bunu geri sayan sayıcıya dönüştürmüş oldum. Bakın saat sinyali verdiğimde bir bir birden sonra bir azalacak sayı bir bir sıfır olacak. Ondan sonra bir sıfır bir olacak. Ondan sonra da bir sıfır sıfır, sonra sıfır bir bir. Bu şekilde gördüğünüz gibi birer birer azalıyor. sıfır sıfır sıfırdan sonra yine bir bir bire geliyor. Böyle çok pratik bir şekilde de ileri sayan sayıcıyı geri sayan sayıcıya dönüştürüyoruz. Kağıt üzerinde yeni bir tasarım yapmamıza gerek kalmıyor. Bu da bonus bir bilgi olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine videomuzun sonunda çekim hataları var. Artık flip flop'um değil. Artık bir bitlik tasarım sayı. J'ye ve K'ya ne bağlayacağım burada? J'ye ve K'ya ne bağlayacağım burada? J'ye ve K'ya ne bağlayacağım burada? J'ye ve K'ya A B bağlamam gerekiyor. Ne A B'si ya? J'ye ve K'ya Q sıfır çarpı Q bir bağlamam gerekiyor. Bakın genişletme ucunda Q sıfır çarpı Q bir var zaten. Yeni bir genişletme ucu yapalım. Kopyala, yapıştır. Bunu aldım. Ne yaptık ya? Bunu aldım. Buraya koydum. Ne yapıyorum? Ben buraya saçma sapan bir şey mi bağladım? Ne yaptım buraya? Bu, bu alakası oldu değil mi? Yeni bir genişletme ucu yapıyorum. Bunu kopyaladım, yapıştırdım ve Allah Allah. Yeni bir genişletme ucu koyacağım. Bu end kapısını kopyaladım, yapıştırdım. Sürükleyip Allah Allah ya, sinir ettin beni ya. Bu end kapısını kopyaladım. Buraya geldi. Bir tane de bunu nereye bağlayacağım ben şimdi ya? Kafa uçtu benim de. Diğer girişi de Q dörde bağlıyorum ve dolayısıyla yeni genişletme ucumda Q dört ne ya?